Everybody fucking jump!
Merhabalar beyler bayanlar, ben Cenker. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'da mod tanıtımı yapacağım arkadaşlar. <clears throat> Evet, hemen şimdi bir tane kreatif dünya açalım. Size göstereceğim bir şey var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Backpacks mod diyor. Yani Türkçesini size söyleyeyim arkadaşlar. Çanta modu. Evet, şimdi göstereyim size. Şurada. Gördüğünüz gibi çantalar dolu. İstediğiniz renkte yapabiliyorsunuz. Muhteşem bir şey bence. Galiba derilerden yapılıyor. Ben de tam olarak bilmiyorum. Ama öyledir yani. Şimdi backpack'imize bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela normal bir yere tıkladığımız zaman direkt çıkıyor. İşte gördüğünüz gibi istediğiniz şeyleri katabiliyorsunuz. Mesela şunlar gibi. Şunlar. Evet, mesela görüyorsunuz. Evet, şu an yok. Şu an bizde yok yani şu an. Ama şuna katarsanız görürsünüz yani. Evet arkadaşlar, işte böyle renk çeşitliliği falan var. Hani bir de büyük olan da var, küçük olan da var. İşte büyük olanlara bir bakalım arkadaşlar. Daha fazla yer var. Arkadaşlar hani bunu nasıl yaptıklarını anladım, hani yani şöyle yapmışlar galiba, hani chest diyor orada. Onu düzeltmemişler. Yani chest'i backpack yapmışlar işte, çanta, ama çok güzel olmuş. Hani survival'da çok işinize yarar. Hani yine deriden yapıyorlar. Deri craftliyorlar. Tam olarak onu bilmiyorum ama yani deriden yapılıyor, onu biliyorum. Evet arkadaşlar, yani survival'da hayatta kalmak için hani çok önemli bir şey. Backpack, hani hayatta kaldığınız zaman fazla eşyalarınız olur falan, oraya katarsınız. Bir şey olmaz, hani şey olur. Saklamış olursunuz. Minecraft'ta vardı hani bilgisayar sürümünde, Pocket Edition'da gördüm. Ben de hemen şey yaptım arkadaşlar, yükledim. Bu arada size söyleyeyim arkadaşlar, bunu hani ekstra internetten falan yüklemedim. Gördüğünüz gibi zaten sağ ortada görürsünüz yani sağda. MCP Master'ın modunda yapıyorum. Onun için yani MCP Master'a hani daha çok güveniyorum. Hani diğerleri virüs olabiliyor. Ama hani bunda olmuyor. Hani yani hiç karşılaşmadım şu ana kadar. Arkadaşlar yani <clears throat> sizin de MCP Master yüklemenizi öneriyorum tabii ki de. Hani bayağı iyi bir uygulama.
Güzel. Arkadaşlar hani eğer bu seri hani devam etmek isterseniz, yani isterseniz ben devam edeceğim Minecraft modlara. Dediğim gibi yani kuruluma falan yok. MCP Master'ı indirirsiniz. Oradan mod bölümünden indirirsiniz arkadaşlar. Bu kadar kolay. Yine arkadaşlar bir bölümün sonuna geldik. İşte bu bölüm umarım beğenmişsinizdir. Hani eğer beğenirseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Eğer yorum atarsanız ya da like atarsanız bu seri devam edecek. Onun için hemen şimdi like ve yorumlara basın arkadaşlar. İyi seyirler, iyi yayınlar.